Hepinize selam dostlarım. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. FIFA 22'li videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Hemen buralardayken bir 35 like atın da keyfimiz yerine gelsin. Hadi videoya geçelim. Gel dostum. Gel. Jesus, Kevin De Bruyne.
This will be a good game right up Stadium.
Kevin De Bruyne'den Rodri.
We've got two teams full of quality.
Rodri şimdi Aymeric Laporte'la aldı verdi.
This guts, coaches that want to play
Ruben Dias. Ruben Dias'tan Kyle Walker.
What more could you ask
Walker, Riyad Mahrez. Mahrez'den Kevin De Bruyne. Şimdi Rodri.
Here's the Manchester City lineup.
En yukarıya Rodri'den Joao Cancelo'ya.
Joao Cancelo starts with Kyle Walker Raheem Sterling plays.
Raheem Sterling şöyle bir durdu. Şöyle bir ara pas geldi. Joao Cancelo alamadı. Cancelo alsa çok tehlikeli bir atak gelişebilirdi.
Gabriel
Şimdi Riyad Mahrez. Kevin De Bruyne. Jesus.
Jesus.
Abi efsanevi mod olduğu için tabii ki sıkıntılar oluyor.
And now Rodri.
Riyad Mahrez.
Pass after their opponents moving.
Şimdi Rodri. Bernardo Carvalho. Bernardo Carvalho Silva'ya Hugo Lloris. Aman Allah'ım. Bu gol nasıl kaçtı?
He reacted so quickly there.
Çok sert vurdu. Şampiyonlar Ligi karşılaşmasından da bildiğimiz üzere arkadaşlar efsane bir gole imza attı Bernardo Carvalho Silva. Ruben Dias takım kaptanı şu anda stoperde. Gerçekten oyunu iyi yönettiğini düşünüyoruz ki Pep Guardiola da bize katılıyordur.
And Spurs starting
Kaptanlık pazubandığını Ruben Dias'a vermekten çekinmemiş.
begin
Ta ki takımda daha yeni hatta oyunculardan bir tanesi.
Lucas Moura
Lucas Moura çok seri bir şekilde baskı yapmaya geldi.
is Harry Kane.
Ruben Dias sinirlendi bu duruma. Pres istiyor takımından. Aymeric Laporte gidiyor.
It is a decent looking attack here.
Şimdi skip çekti.
Now potentially
Ruben Dias orada karşılamaya geldi. Ruben Dias orada.
very alert defending
Sakin bir şekilde Ederson Moraes topun o takımda kalmasını sağladı.
Well, it takes a lot to slow down the City attack, because they have the best record in the league.
Raheem Sterling. Şimdi Kevin De Bruyne. Gabriel Jesus'a.
Stuart, they're in.
Gabriel Jesus Hugo Lloris.
Well, I've got to say, Derek, he was always in control of that situation.
Biraz daha gidebilirdik. Niyeyse gitmedik.
Really.
Bernardo açtı. Kafa topu bomboş aslında. Raheem Sterling. Raheem Sterling biraz kötü şut çekti. Gerçekten oyunun üstünlüğünü kabul ettiriyoruz şu anda Manchester City tarafı olarak. Lakin Tottenham Hotspur'da az önce gelişmiş olduğu atakla korku saldı. Raheem Sterling şimdi verdi Bernardo Carvalho. Raheem Sterling ve 1-0 oldu. Manchester City Tottenham Hotspur karşısında 1-0 öne geçiyor. Yine gerçekten orada oyunu okumak çok önemli. Tekrar bakıyoruz bakalım.
Really good
Sterling verdi burada. Tekrar oraya gidip pas istemesi gerçekten oyunu o kadar çok rahatlattı ve açtı ki durumu 1-0'a gelmesinde gerçekten çok yardımcı oldu.
They're feeling control here.
Şimdi verdi aşağıya doğru. Bir pres var. Reguilon. Reguilon verdi Skip. Şimdi Skip'ten Højbjerg. Ondan da yukarıya doğru ama Joao Cancelo çok temkinli. Gerçekten çok büyük bir futbolcu o da. Raheem Sterling.
Raheem Sterling'e bir pres. Evet, Raheem Sterling biraz orada şımardı.
Harry Kane.
Ruben Dias orada. Şimdi Skip. Skip Davies'e verdi. Davies Eric Dier. Eric Dier'le orada ufak çaplı paslaşmalar. Reguilon. Ama araya giren Riyad Mahrez var. Gabriel Jesus da orada topunu isteyen adam. Jesus. Gelen bir Sterling var. Raheem Sterling. Harika bir orta. Böyle bir orta nasıl atılır? Şimdi Gabriel Jesus. Gabriel Jesus Hugo Lloris. Çok sıfırdan vurdu. Şimdi Riyad Mahrez.
To do an awful lot better.
Riyad Mahrez'e bir pres geldi. Riyad Mahrez. Mahrez çevirdi. Kevin De Bruyne. Riyad Mahrez'in bu güzel pasında gol atmayı adeta istedi ve attı. Tottenham Hotspur karşısında 2-0 önde Manchester City izliyoruz. Burada Riyad Mahrez'in efsane driblingi. Harika getiriyor Kevin De Bruyne. Golü atmamak için bir sebep istedi sadece. Bu kadar güzel bir pas gelmişken o da golü atmasını bildi. Şimdi Skip. Orada bir müdahale geliyor gibi oldu Rodri'den. Gelmedi Højbjerg. Højbjerg şimdi Bernardo Carvalho. Raheem Sterling'e kazandırdı topu. Raheem Sterling. Joao Cancelo'nun koşusu var ama. O tekrar Sterling'i düşündü Rodri.
They've made good use of it.
Sıkıntı yok. Şöyle ortaya baskı var Rodri'den. Bernardo Silva'ymış bu arada az önceki hatalı pası atan.
Potentially a dangerous
Aymeric Laporte. Harry Kane'in orada. Harry Kane orada. Çok rahat geçti. Ruben Dias orada.
Well, a top-notch piece.
Ederson Moraes. Evet arkadaşlar, nasıl olaylar yaşandı az önce bilmiyorum ama Riyad Mahrez'in orada koştuğunu gördüm. Riyad Mahrez'e doğru. Riyad Mahrez alabilse. Biraz acele edilmiş bir pas oldu. Ama orada Bernardo Carvalho araya girdi. Raheem Sterling. Raheem Sterling. Sterling indirmeye çalıştı. Müdahale geldi stoperden. Højbjerg şimdi aldı topu. Højbjerg yukarıya doğru verdi. Raheem Sterling'in presi var ama. Şimdi Kevin De Bruyne aldı. Kevin De Bruyne. Bir kere daha indir. Baskılar gerçekten arkadaşlar kırılan bir baskı. Orada zorlaşıyor işler biraz da aslında baktığınız zaman. Oo, çok iyi çıktılar. Çok iyi çıktılar. Aymeric Laporte geliyor. Aymeric Laporte geliyor. Lucas Moura en aşağıyı görürse biraz tehlikeli bir pozisyon olabilir. Kalede Ederson Moraes golü adeta sezdi ve gol olmasını engelledi pozisyonun. Hadi bakalım, orta bekliyoruz. Heung-min Son açtı. Raheem Sterling ön direkte.
The attack carried promise, but petered out.
Hocam hocam hayır. Aymeric Laporte.
Don't want to lose possession there.
Oo, korner. Gerçekten çok tehlikeli bir pozisyon. Geride kaldı. Zorlasa da biraz. Şimdi Cancelo'nun önde Davis'e baskısı olacak. Kevin De Bruyne orada. Skip. Skip verdi yukarıya Emerson'a. Emerson topla birlikte dribbling halinde. Højbjerg. Højbjerg ver şimdi Heung-min Son. Heung-min Son orada çok tehlikeli bir ayak. Gerçekten. Aman. Eric Dier'dan böyle bir gol yemek gerçekten şu anda üzücü olsa da Højbjerg'den yemişiz. Sağlam bir şut geldi. Gerçekten oyunun gidişatını etkileyecek bir şut. Dakika 41'de. Biraz uzaktan yedik sanki ama tabii ki olur. Niye olmasın? Riyad Mahrez.
Within touching distance now.
Mahrez verdi. Gabriel Jesus. Kevin De Bruyne. Belçikalı Yıldız. Belçikalı Yıldız topu aktaramadı yukarıda Gabriel Jesus'a. Oyun algoritması tamamen kaymış durumda şu anda. Ruben Dias'ın baskısı var. Orada topu alsa çok etkili bir pozisyon olabilirdi. Heung-min Son ayağına her topu aldığında tehlikeli bir pozisyon gelişebiliyor arkadaşlar. Kyle Walker orada onu bırakmaz gibi bize geldi. Basın orada, basın, basın. Evet, top out'a çıkıyor. Şöyle Ederson artık ileriye doğru şişiriyor. Maçın da artık sanki son. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Güzel bir ilk yarı geçirdi Manchester City tarafı. Tabii ki Tottenham tarafı da güzel bir ilk yarı geçirdi. Bir gol buldu. Deplasmanda bir gol önemlidir. İlk yarıyı kapatırken hatta daha da önemlidir. Soyunma odasında konuşulacak konular falan biraz daha tabii ki değişiyor bu şekilde olunca. Çünkü daha hiçbir şey bitmiş değil oluyor arkadaşlar. Şurada topu alabilirsek çok güzel olacaktı ama biraz sakin oyunu tercih edeceğiz şimdi. Eric Dier daha çok pas yapma oyununu tercih etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şimdi Rodri verdi yukarıya doğru. Kyle Walker'ın oraya baskısı var. Harry Kane şut açısı yakalarsa biraz tehlikeli olabilir. Ruben Dias çok güzel bir şekilde geldi. Adeta ahtapot gibi aldı ayağına topu. Raheem Sterling. Raheem Sterling yukarı doğru şöyle bir dribbling halinde. Raheem Sterling topla birlikte çok hızlı. Raheem Sterling bir duraksattı kendini. Kyle Walker'a verdi şimdi.
City moving the ball forward.
Şimdi Sterling.
What can they do from here?
Ondan da Bernardo Carvalho. KDB. KDB'ye çok kötü bir pas geldi. Evet.
Bodies forward and the break looks on.
Lucas Moura'ya Rodri'den pres geldi şimdi. Harry Kane sıfırda. Harry Kane sıfır çizgisinde pas atmasın. Şut da çekmesin ama. Kyle Walker çok etkili. Aymeric Laporte. Neler oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok tehlikeli bir pozisyon yakaladılar. Gabriel Jesus. Şimdi KDB'ye anca ulaştırdık topu.
KDB Jesus'a. Bernardo Carvalho. Bernardo Carvalho. Emerson orada biraz etkili bir pozisyon. Hugo Lloris'e bir pres gelir mi? Rodri şimdi orta sahadaki Skip'e baskı yapacak. Orada presler devam ediyor. Kyle Walker orada alırsa çok etkili ama yok artık ya. Heung-min Son. Kyle Walker orada alamadı. Bernardo Carvalho orayı rahatsız eden adam. Şimdi Lucas Moura. Lucas Moura orada bir şeyler deniyor kendi kendine. Çok boş kaldı top. Aman Ederson Moraes çok etkili. Højbjerg ikinci golüne çok yaklaştı. Pozisyonların ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar şu anda. İki kişi niye geldiniz kardeşler? Ederson nereye Ederson? Joao Cancelo orada. Hocam bu topu buradan çıkartmamız lazım. Ve Kyle Walker oraya gerçekten ilaç gibi geldi ve çıkarttı topu. Ya kanka anlamıyorum neden orada yavaşlıyorsun ya. 93 sprint nerede kardeşim? Şimdi skip. Rodri Højbjerg'e baskısını yaptı. Heung-min Son. Topla birlikte çok hızlı olabilen bir futbolcu. Ama orada efsane üçgenlerle takım çıkmayı başarıyor. Kevin De Bruyne ikinci yarıda biraz daha etkili olması bekleniyor onun da. Şimdi Raheem Sterling'e harika bir pas. Sterling dribbling halinde. Sterling Kevin De Bruyne'e doğru. Ah be. Güzel bir pozisyon da geride kaldı. Rodri biraz rakibe doğru gitti, attığı pas ama olsun, sıkıntı yok. İkinci yarıda biraz daha etkisiz kaldı Manchester City Tottenham karşısında. Şimdi bir skip'e baskı gelecek Kyle Walker'dan. Ruben Dias orada atladı. Çok güzel Joao Cancelo adeta sezdi orada nereye ne gideceğini. Rodri şimdi Jesus Kevin De Bruyne verdi. Gabriel Jesus tekrar Kevin De Bruyne orada kısa tik tikalar. Joao Cancelo. Joao Cancelo ters ayağıyla oradan ters ayağıyla demişim. Sağ ayaklı sol beklerin başında gelen isimlerden gerçekten çok usta bir ayak. Onu da tebrik ediyoruz tabii ki bu yaptığı işten dolayı. Ödüller almaya devam ediyor. Muazzam bir futbolcu. Şimdi Gabriel Jesus. Orada harika duvarlarla geliyorlar. Bernardo Carvalho. Gabriel Jesus'a verdi. Şimdi Bernardo Carvalho. Bernardo Carvalho. Orada ona da bir pres var. Verdi şimdi aldı tekrar Bernardo Carvalho. Şimdi Rodri'ye verdi. O da Rodri ile verdi aldı Kevin De Bruyne. Rodri Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva vurdu Hugo Lloris. Orada adeta şutu istedi Bernardo. Kyle Walker geldi uzaklardan. Faul mü? Hayır hocam. Ben faul görmedim ya.
Oo. Conte orada değişikliğe gitti. Højbjerg. Højbjerg verdi şimdi Harry Kane'e. Ruben Dias orada. Kyle Walker yukarı Heung-min Son'un üstüne çıktı. Aymeric Laporte. Harry Kane çok iyi pas yaptılar ve çok güzel de bir gole imza attı. 2-2'yi yakaladılar ikinci yarıda. Evet arkadaşlar, biraz zorlu bir maç olacağı belliydi. Çünkü Tottenham Hotspur'da ikinci yarıda bayağı sağlam geldi. Biz de yakaladığımız golleri bulamayınca. Ama daha hala hiçbir şey bitmiş değil. Maçı kazanmamız için yeterli süre var. Raheem Sterling'e pres var orada. Bernardo Carvalho dribbling halinde. Rodri. Kevin De Bruyne'nin önüne tekrardan salmak istedi. Ama gerçekten artık kelimelerin tükendiği yerdeyiz. Biraz sağlıksız bir pas olmuş sanırım. Reguilon şimdi alt topu. Reguilon. Davies'ten pas aşağıya doğru ama Raheem Sterling orada sadece. Raheem Sterling, Gabriel Jesus'a. Şimdi Sterling tekrar aldı. Driblingini attı. Şöyle bir durdu. Bir kere daha istedi Sterling ama çok dar alan orada ara pas atmak gerçekten güç olsa gerek. Reguilon şimdi götürüyor topu dribbling halinde. Kyle Walker orada. Bentancur. Bentancur verdi şimdi Eric Dier. Şimdi pas geldi oraya. Hayır hayır, Ruben Dias. Arkaya doğru geldi Harry Kane'e prese. Rodri de orada. Ruben Dias orada. Højbjerg şimdi aldı. Ruben Dias basıyor yine Bentancur'a. Orada top adeta Tottenham Hotspur'lu oyuncuların ayağına yapışmış vaziyette. Şurada topu alsak çok tehlikeli bir pozisyon yapabiliriz. Tottenham'la oyuncular çünkü ileride tüm hatlarıyla. Harry Kane vurdu, Ederson Moraes. Son dakikada da bir pozisyon yaptılar.